Herkes çekiyor kızım. Müdürüm şöyle siz de. Gel. Yunus Hocam siz de şöyle araya girerseniz. Tam ona göre.
Bu sene kupayı istiyoruz, Türkiye Kupası.
Of course, tabii. Yarın maç var.
Emre.
I came here with the thinking to give some gifts to some poor childs that they needed. I felt like that because of my birthday. Instead of gifts, I want to give something to the people that they needed. To these hard periods we need to that we are facing, we need to show our solidarity, our humanity, and I believe that this is the less that I could do for these kids.
Buraya gelme amacım ihtiyacı olan belli başlı öğrencilere belli başlı hediyeler vermek için geldim. Biliyorsunuz havalar soğuyor. O yüzden onlara ihtiyaçlar dahilinde hediyeler vermek istedim. Bunun haricinde de benim doğum günüm vasıtasıyla geldim açıkçası. Ben doğum günümde bana verilecek hediyeleri kabul etmedim. Ben insanlara, ihtiyacı olan insanlara hediye vermek istedim. Biliyorsunuz ki zor zamanlardan geçiyoruz. Bu zor zamanlarda insan olarak birlik olmalıyız, beraber olmalıyız ve ihtiyacı olan herkese elimizden geldiği kadar, gücümüzün yettiği kadar yardımcı olmalıyız.
I feel very comfortable in the city. This is also one thank you to the people of Kayseri for the warm welcome. I will do some actions. I'm not in the position now to explain to you what exactly that I will do, but it's sure that I will do.
Evet, tabii ki önümüzdeki dönemlerde, günlerde projelerim var bu tür yardımlarla alakalı. Fakat özellikle bu yardımı ben Kayseri'deki kardeşlerimize yapmak istiyorum şu anda. Çünkü Kayseri benim sanki ikinci evim gibi. Buradaki bana güzel karşılama, güzel yardım, ilgi ve alakadan dolayı gerçekten çok mutluyum. Onu özellikle belirtmek istiyorum. Ben de bu şekilde burada ihtiyacı olan insanlara yardımda bulunmak istiyorum. Şu an gelecekte ne tür projeler yapacağımla alakalı herhangi bir detaylı somut bir bilgi veremem. Ama bunları zamanı geldiğinde sizlerle mutlaka paylaşacağım ve bunların devamı gelecek kesinlikle.
Teşekkür ederiz.
İlk başta okumaları, derslerini çalışmaları gerekiyor. Futbolla alakalı kısım sonradan.
İkisini birlikte yürütmek gerekiyor sanırım.
So you can they make it both together?
They can make both is difficult.